Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin. Bugün burada kardeşimizin Müslümanlığına şahitlik ettik. Sen onu ömür boyu İslam'dan, İslam yolundan ayırma ya Rabbi. Ya Rabbi biz şahit olduk. Sen de şehadetini kabul eyle ya Rabbi. Geçmiş bütün günahlarını affeyle ya Rabbi. Kendisine dünya ve ahirette iyilik ve güzellikleri nasip eyle ya Rabbi. Kendisine, ailesine, hanesine huzur ve bereketler nasip eyle. Kendisini her türlü görünür ve görünmez kaza, bela, felaket ve musibetlerden muhafaza eyle. Ya Rabbi hayatını senin dini mübini İslam üzerine yaşamayı kendisine son nefesine kadar da bu hayat üzere, bu minval üzere yaşamayı kendisine nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi tekraren bu kardeşimizin şehadetini kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Biz şahit olduk ya Rabbi, şehadetini kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.